Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz ve bugün sizlerle tekrar bir mobil oyun oynuyoruz. Mobil oyunumuzun adı Dungeon Hunter 5. Oyunu kısaca ben size hemen anlatayım. Sol altta gördüğünüz yön tuşlarıyla ekrandan oynayabiliyorsunuz oyunu. Şurada gördüğünüz kılıç şeyde ateş edebiliyorsunuz. Oyunda 5 tane mi 4 tane mi ne farklı karakter var. Ben hepsini <laughs> söyleyemeyeceğim size çünkü ezberleyemeyeceğim. Yani ezberlemedim, yani neler olduğunu bilmiyorum. Ben de bir tanesini seçtim. Zaten oyunda da istediğiniz karakteri olabiliyorsunuz. Mesela büyücünün kılıcını falan giyebiliyorsunuz. Büyücü vardı, bir de okçu vardı, savaşçı vardı. Ben ilkten savaşçı oldum. Hemen size şunları anlatayım. Sol üstte envanter var. Envanter, bilgi ve ekipman, sizin ekipmanlarınız ve bilgilerinizi falan öğrenirsiniz. Kaynaştırma burada mesela şu ya, ben yay kullanıyorum tabii ki de. Şuradan yayını falan güçlendirebilirsiniz. Tabii bakayım bir. Bir şey ha, tamam, iptal diyelim. Bunun tam <laughs> ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir yerden çıktı ama. Evrimi de daha önce hiç girmedim. Herhalde bunları şey yapıyor. Bunlardan eşya satabiliyorsunuz. Satmayacağım ben tabii ki de. Çıkalım şuradan. Sandıklar diyor. Sandıklarda bir çıkmış. Ne olmuş abi? Hayırdır? Ha. Sıkıntı yok herhalde. Değil mi? Sosyal. Burada arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz sanırım. Tam emin değilim. Chat şeyi var tabii ki de. Online oynanıyor sanırım. Tam emin değilim. Ben daha hiç oynamadım. Size oyundan arkadaş ekleyebiliyorsunuz tabii ki de buraya. Arkadaşlarıma bakayım ben. Şunlar varmış benim arkadaşlarım. Müştetik daha doğrusu. Hemen ben oyuna girmek istiyorum. Şuradan tekli diyeceğim. Tekli diyelim. Oyunumuza girelim. 7. seviye açılmış. Ben 6'da oynayalım bir. 7'ye de ondan sonra geçeriz. Zor açılmış. 6. sanırım. Aynen 6'da 5'te 1 2 3 4 aynen. 5'te açılmıyor normal. Tek 5'e kadar normalde oynuyorsunuz. Zor 6'da açılıyor. Bakalım normalde ne veriyormuş? 573 altın. Bir de alttaki ekipmanları veriyor işte. Zorda da bunları veriyor. Tamam, ben bunu alayım. Yayı beğendim bayağı bir. Bayağı güzele benziyor. Oynayacağım ben hemen. İleri diyelim. Oyun oynayabilirsiniz siz de, ben de buradan müşteri seçiyorsunuz. Ben oyunu anlatayım. Her oyuna girdiğinizde buradan size tavsiye edilen oyuncuları falan söylüyor. Ben buradan en güçlüsünü alacağım. Şunu alalım bakayım bir defans falan. Ay, bu Allah yanlış yaptım. Şunu alalım şuradan. Başla dedik. Hadi bakalım. Başlayacak. Biraz yavaş girebiliyorum. Nedenini bilmiyorum. Ama girmez inşallah. Yükleniyor diyor. Aranıyor mücadelesi. Her tarafta yeni bir etkinliğe katıl. Lider panosu sıralamasında sonunda kazan. Her etkinliğin sonunda destansı ödülleri sen al. <laughs> Şu an bilgisayarda bakıyorum arada. Kamerayla konuşuyorum. Fun Run 2 çekecek aslında. Çekemedik. İşi varmış tamamen. Bu arada bugün cumartesi, yani 18 Nisan. Bugün video <laughs> gelmedi. Nedeni de bilgisayarın format attım. Windows 8'e geçirdim. Ondan pazartesi bunu atar, pazar günü bunu atarım.
Pazar günü 2 video gelebilir. Fun Run 2 de atabilirim. Olmadı. Ah geç dedim be, tüh. Şeyleri okurduk ama olsun. Şimdi ilerleyelim bakalım ne diyor. Baş büyücünün salonuna varmaya çalış diyor. Gidelim. Sağda gördüğünüz gibi harita var. O haritayı takip edebiliriz. Şurada da canavarlar var. Şimdi şunu ben şuradan çekeceğim yukarıya doğru. Şöyle al yukarıya. Bizim adam savaşsın orada. Tamam. Şunu aldık oraya. Böyle ateş edebiliriz ve oyun bayağı bir şeyler oldu. Şuradan bir çıkalım biz hızlıca. Şu adamları öldürelim. Yukarıda gördüğünüz gibi adamların damage'i yazıyor. Kaç damage falan kaldı. Kardinalmış adı da. Bizimki Rives. Tamam. Sıkıntı yok. Şuradan çık çık çık. Şöyle geç. Şuradan. Kaldı mı da başka? Yok, kimse kalmamış. Tamam. Şu kılıcın üstündeki, yani şu kılıcın üstündeki şeyler de bizim özel yeteneklerimiz diyelim. Bu adamlar size geldikçe, mesela yanımızda durdukça canları gidiyor. Şu da daha önce hiç görmediğiniz skill atıyor işte bunlarla. Bunlarda da şu onun solda, kılıcın tam solundaki de hızlı ilerlememizi sağlıyor. Atlıyor böyle gördüğünüz gibi. O yaratıklar da neydi? Daha yeni mi söylüyorsun oğlum? Adam geç kalmış bayağı be. Ha, bunu açacakmışız sanırım. Ha yo, onu açmayacakmışız. Bir şey doğdu. Kardinal doğdu yine. Bakalım, oyun güzel. Ben yine iOS ve Android olan şeylerini atacağım size. Şurada adamları öldürelim. Bitirelim videoyu. Sonra da. Bakalım ölsünler. Benimki de damage'i çok vurmuyor ya. Savaşçı daha iyi sanki. Daha yakından savaşıyoruz ya savaşçıyla. Ne bileyim. Şunları atalım. Tam öldüler sanırım. Ölmemişler. Şurada bir kişi daha var. Şunu da öldürelim. Görmüyoruz nasıl öldürdüm ama uzaktan attığım için benim için daha iyi. Şimdi burasından gitmemişiz. Ha. Bunu açalım. Bakalım ne çıkacak. Ne attı lan öyle? Acı buzlanma baston. Öyle bir şey yazdı. <laughs> Tam okuyamadım ben de ne dediğini. Sanırım bunu açacağız. Yok, açmayacakmışız. Daha demin biz onu açmamış mıydık? Şu yukarıdan sol tam yön tuşunun yukarısını, Allah çıkmasın canavarlar. Aa ne çok vurdu lan. Sol yukarıda yön tuşlarıyla şeyleri değiştirebiliyoruz. Savaşçı olabiliyoruz. Ben şimdi savaşçılık yapayım biraz da. Gidelim diplerine. Şöyle vurursak güzel olacak. Hemen şu skillimi kullanmak istiyorum. Adam gördüğünüz gibi yanıma durduğu sürece damage yiyor. 4 9 falan. Tabii ben vurursam daha çok damage yer. Şöyle vuralım. Şuraya geçelim. Şunu atmak istiyorum. Bunu daha önce hiç denemeyecektim. Niye kasıyor hiç anlamıyorum. Herhalde Mobizen'le alakalı olabilir. Bilmiyorum, bu telefon kasmaması lazım. <laughs> Kasarsa hiç bilmiyorum. Yani hiçbir oyunda kasmaması lazım bu telefonun. İlerleyeceğiz sanırım buradan. Yok, ha ilerleyecekmişiz, tamam. Herhalde bulduk baş büyücüyü. Aynen, baş büyücü aha orada sanırım. Şu ayı var ya bir tane. O olması lazım. Şuradan oklayabiliyor mu? Ha, ok alacağım.
Canı götürebiliyorsan buradan. Bir de şöyle yön değiştirme şey olsaydı mesela ekrandan filan. Hep olduğumuz yönden gidiyoruz. O biraz garip olmuş. Adam buradan buradan oklarım ben aslında. Ama görelim adam neredeymiş. Diyecektim adam yok. Allah Allah. Aa geldi lan. Vur vur. Aa canım bayağı azalmış. Öleceğim lan. Ölmeyeyim. Şu yukarıdan da elmasla şey alabiliyorsunuz. Can ben şu an alacağım onunla. Bayağı bir elmasım vardı. Aa basıyorum almıyor. Allah Allah. Şunu kullan. Abi Mobizen'le alakalı herhalde şu video kaydetme programı ile alakalı herhalde kasma yani. %100 onunla alakalı çünkü kasmaması lazım. Hayatta kasmaz. Şuradan çıkalım, attı mı? Tamam. Şunları öldürelim. Niye kasıyor abi? Allah'ım, Mobizen'le bir daha çekmem ben. Başka bir program bulayım veya bunda kasıyor yani online olduğu için mi diyeceğim. Funrun'da da kasması lazımdı çok iyi bir şekilde. Bunda kasmıyor ama. Hayır, Funrun'da kasmıyor ama. Bilmiyorum artık ne oldu ne etti. Bir şeyler oldu. Tam bunları da öldüreceğiz. Vayiciymiş lan adı. Herhalde baş büyücü salonu varmaya çalıştırmış. Biz varamadık daha herhalde. Şunları öldürelim. Şunu atayım bir özel yetenek. Bir işe yaramıyor bu. Aa, şunu öldür. Ah, bizim adamımız ölmüş. Aa. Aa yukarı çıkıyoruz. Da bizim adamımız nasıl öldü ya? Allah. Şunu kullan hemen. Burada adamın canı bayağı bir gitsin. Sizi takip ediyor bu yere. Bunu da söyleyeyim size. Böyle nereye gelirsiniz adamın canı da öyle gidiyor filan. Karışık olaylar. Dediğim gibi oyunun indirme linklerini aşağı atarım Android ve iOS'lar için. Şunu da öldürürsek. Böyle abi. Tamam. Ben yine şuradan bir tane daha şey alacağım. Canım doldu, tamam. Tamam. Nereden gideceğim? Ha yukarı çıkıyormuşuz şu an. Çıkalım. Dur bakayım. Geldik mi? Geldik mi? Hayır. Gelmedik. Ha burada gidiş var Allah'ım. Ulan yukarıda map'te olmasa var ya gidiş yolunu bulamayacağım hiç. Yemin ederim. Olamaz diyor. Allah bismillah. Bayağı bir kişi var burada. Şuradan uzaktan böyle böyle vur. Kaç oradan hemen. Şunları da canlarını azalttık bayağı bir. Öldürürüz biz bunları %100 ya. Sıkıntı yok, canım bayağı da gitmedi zaten. Bir şey oldu lan bana orada. Ha tamam öldürdüm. Güzel güzel. Öldürüm. <clears throat> Fanını da Tamer'le çekeceğim zaten. Yarın gelebilir yani pazar günü. Bu videoda pazar günü gelecek. Şunu atalım. Şöyle vur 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 vur. Şunu kullanacağım ben yine. Bayağı bir asker var burada. Yani asker diyeyim, canavar mı diyeyim, ne diyeyim artık.
Hadi bakalım. Şunları şuradan çık. Şöyle öldüğüm lanetli kardinalmış şuradaki de büyük olan. Şu an benim vurdum yani. Tam öldü artık. Şunu hemen vuralım. Ve kasma için çok özür dilerim. Mobizenle alakalı. Bilmiyorum yani niye kasıyor. 32 GB şeyi var RAM'i. Zaten LG G3 telefonum, onu da söyleyeyim buradan. Şaşırdım bayağı bir kasınca. Herhalde geldik şu an. Şeyi öldürdük. Yo, öldürmedik. Yaşıyorsun. Yes, yaşıyorum. Tabii ki. Bir baş büyücüyü durdurmak için onu bir kuyuya atmaktan fazlası gerekir. Bu kadar mı? Konuşma daha ver sandım ben. Chest'leri de şu kılıcı aldığımız yerden, yani kılıç silah attığımız yerden şey yapabiliyoruz yani, orada zaten el işareti çıkıyor, %100 anlarsınız. Açtık, içinden zaten neler çıkacağını görelim. Videoda bitiririz sonra. 10 dakika olmuş zaten, iyi. Hadi bakalım. Görev tamamlandı. Seviye yükseldi. 7. seviye olmuşum, iyi. Maksimum 1000, ha, aynen. Canım yükselmiş. Sonra arkadaş alanı 16, 15'miş, 16 olmuş. Maksimum enerji 31 olmuş. 32 de olabilir. Kale muhafaza limiti 39, 42 veya 41 veya 39 olmuş. Geçelim. Görev tamamlandı. 746 altın. Sırada verimli ejderha dişi. Ürünleri evrimleştirmek için gerekir. Ha, evrimleştirmek için gerekiyormuş. Sıradan diyor. Sürünen korku bastonu. Ha. Tamam. Sıradan diyor bu da. Acı buzlama bastonu. Geçelim. Müftülük isteği gönder. Hayır, göndermeyeceğim. Ezikmiş bu adam. Çünkü hiçbir işime yaramadı adam. Yarasaydı bir şeyler <laughs> yapabilirdim. Malzeme sandığı kazan. Aranıyor. Katıla cevherli kazan. Aç. Değerli hediyeleri kazanma şansı için malzeme sandığı aç. Al. Dungeon Hunter'daki en iyi malzemelerden bazılarını al diyor. Bu yüklenirken ben de biraz Face'e bakayım. Tabii ki de şeyden, bilgisayardan. Bakalım. Tam ölmesi yapmış. <laughs> Sallayalım onu. Şimdi oyunumuza dönelim. Abi yavaş doluyor çok ya oyun. Allah'ım, niye öyle oluyor hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Açılırsan sevinirim. Şuradan bakalım. Şarjım da bayağı bir gitmiş ha. 67. Zaten 67'ler değil mi? Neydi? Kaç şarjım unuttum böyle. <clears throat> Ha, dokunalım bakalım. Şimdi hemen kaynaştır, zorluğu değiştir. Hayır. Ben bunların hiçbirini yapmak istemiyorum şimdi. Envanter diyelim. Size kaynaştırmayı da göstereyim ben. Ondan sonra kaynaştırma diyelim. Bayağı bir item gelmişti gördüğünüz gibi bize.
Kardeşim kapının dibine geldi sandım, korktum ha. Şimdi buradan hangisini yani güçlendirmek istiyorsun, onun üstüne basıyorsunuz. Ben şuradaki yayı güçlendirmek istiyorum. Bas üstüne. Sonra buradaki artı işaretlerinden bir tanesini basıyoruz ve buradakileri seçiyoruz. Ben hepsini seçeceğim. Onları seçelim. Burada istediği para yazıyor. Zaten para benim için <laughs> fazla oldu. Şunun bir tanesini kaldıralım. Bir şey yapalım. Şunu atalım. Herhalde parayla bununla alakalı. Aynen. Şimdi dönüştüreceğim bakalım. 215 olacakmış. Daha fazla vuracağız. Tamam, geç diyelim bunu. Diyecektim diyemedim. <laughs> Geç. Püskürtme şansı %5 daha artmış sanırım. Kaynaştırmadan çıkalım şimdi de. Tamam. Evrime bakalım. Evrimleştirmek için ne lazımmış? Tabi bak bastım. Hadi ama. Evrime girilmiyor mu abi? Allah Allah. Heh, tamam. Şuna basalım. Evrimleştireceğim abi ben bunu. Oha, 10.000 altın istiyor. Yok yok. Çık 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 lan çık. Allah'ım, o kadar altını ben mi buldum? Bitirelim video artık. Evet arkadaşlar, bizim teşekkürler. Bir dahaki video görüşmek üzere. Daha fazla mobil oyun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Dislike'ın nedenlerini yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, bay bay.